Burada ne yapıyorsun? Neden buraya geldin? Her ne işin varsa bitirip çabuk git. Müzisyen arkadaşlarınız uzun zaman önce gitti.
Tamam, tamam efendim.
Tamam, git hadi. Bu sesi tanıyor muyum ben? Dinle. Hey dinle. Dinle kardeşim. Baksana, beni dinle. Sen... Tanuca'nın düşmesine engel olan adam mıydı bu? İyice paranoyak oldum ben.
Maskara. Evet, maskarayı bulmalıyım.
Ahana.
Evet. Ahana da kim öyle?
Ahana kim mi? Sesini ve şu ellerini tanıyamayacağımı mı düşünüyorsun he? Burada ne yapıyorsun sen?
Boş ver şimdi bunları. Tanuca lütfen Rishi'yi bir dinle. Lütfen.
Rishi'yi mi dinleyeyim?
Hadi.
Dur! Ne Rishi'yi dinlemesi?
Tanuca lütfen.
Onun burada ne işi var? Dinle Ahana!
Umarım birleşirler ama
Harika, işte bu, işte bu. Bu muhteşem bir şey. Bayan Manfred Singh Bedi, ne büyük bir iş çıkardınız siz öyle. Gerçekten harikaydın. Biliyor musun, senin duaların hep kabul oluyor Ahanacığım. Gerçekten dua et yeterli.
bunu biliyorum.
Evet, umarım Tanuca ve Rishi abim bir araya gelirler. Başka ne dileyeyim ki ben?
Tabii ki olacak. Neden olmasın?
Evet, dinle bak.
Evet.
Bu arada hoş görünüyorsun. Gerçekten çok güzel görünüyorsun.
Dalga mı geçiyorsun?
Hayır hayır, gerçekten öyle. Çünkü sen peçeni taktığın zaman yüzünü göremiyordum.
Hı?
Yani yüzünü göremediğimde yüzündeki hiçbir hareketi, tepkiyi seçemiyordum ya. İşte o zaman senden korkmuyordum. Bana kızdın mı onu bilmiyordum. <laughs> Evet.
<laughs> Çok komiksin. Sana kızmak için sebebe ihtiyacın var mı sanıyorsun? Ve bu arada sen de çok hoş görünüyorsun canım.
Ha. <laughs> Evet.
Çok yakışıklı görünüyorsun. Bu sakal, bıyık, kıyafet.
Ha, tabii.
Neden biliyor musun? Kocam normalde vasat bir adamdır da.
Ne?
Ama şimdi iyisin.
Bir dakika, ne demek istiyorsun?
Bir şey demek istemiyorum.
Vasat ne demek?
Teyze.
Bu haldeyken yakışıklıyım demek yani ama normalde...
Bu tarafa gel.
Ne oldu ha? Ne, sen ne kadar da güçlüymüşsün.
Ne?
Beni tek elinle kendine çektin biliyor musun?
Hı. Kapa çeneni. Manfred az önce teyzeyi gördüm.
Ne? Teyze mi? Aa evet doğru.
Burada kimse yok. Neden biri varmış gibi geldi anlayamadım.
Aa tamam, teyze gitti. Bak dinle.
Evet. Hı.
Rishi abim ve Tanuca üst katta konuşuyorlar.
Hı?
Yani şimdi gelip onları rahatsız ederse asla konuşamazlar.
Evet.
Öyleyse bir şey yapalım.
Ne?
Yani onu oyalayalım, onunla biraz zaman geçirelim ve onlara doğru giderse uyarı sinyali veririz. Ne diyorsun, olur mu?
Hı.
Hadi yapalım mı?
Hı.
Tamam işte bu güzel fikir, ne dersin?
İyi fikir. Gidelim.
Evet gidelim. Hadi yürü.
Hadi.
Sen burada... Rishi burada ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki. Burada ne yapıyorum ben? Buraya neden geldim? Ne söylemeye geldim? Hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim sana daha önce birkaç kez söylediğim şey. Seni çok seviyorum.
Delirdin mi? Yine aynı şeyi söylüyorsun. Senin sorunun ne Rishi? Neden buradasın?
Tanuca. Beni hayatından ne kadar çıkarmaya çalışsan da, beni defalarca kovsan da önemli değil. Yine de ben her zaman sana geri döneceğim. Lütfen dinle beni bak. Bizim ruhlarımız birbirini seviyor hem de çok. Biliyor musun? Ne zaman etrafımda olsan sanki ikimiz de bir şeyler hissediyoruz. Neden? Biliyor musun? Çünkü ruhlarımız aşık. Lütfen. Seni çok seviyorum.
Sen delirdin. Sence bu dünyayı... Bu dünya...
Dünyanın canı cehenneme. Sen beni seviyorsun, ben seni seviyorum ve tüm dünya... Bak yıldız kaydı. Bir şeyi tüm kalbinle dilersen dileğin gerçekleşirmiş. Lütfen Tanuca. Lütfen her zaman birlikte olmamızı, kimsenin bizi ayırmamasını dile lütfen. Lütfen Tanuca.
Bu dileğim gerçekleşecek mi?
Evet gerçekleşecek. Çünkü sen dürüstsün. Temiz kalplisin.
Aklını kaçırmışsın Rishi. Ben evleniyorum. Sen evleniyorsun.
Hayır Tanuca.
Dinle beni. Hemen geri dön. Hayatımız devam ediyor.
Nereye gitmeliyim?
Nereye gitmek mi? Düğününüzün yapıldığı yere gideceksin.
Tanuca ben evlenmiyorum.
Evlenmiyor musun? Evlenmiyor musun?
Ben evlenmiyorum. Denedim ama ben evlenemiyorum. Olmuyor işte.
Sen ve Netra.
Evlenmeyeceğiz. Rishi sadece senindi. Ve senin olacak.
Sen evlenmiyorsun.
Lütfen elimi tut Tanuca. Lütfen Tanuca. Seni çok seviyorum. Sürekli koşmaktan yoruldum. Lütfen Tanuca. Ben senindim. Ben her zaman senin olacağım. Lütfen elimi tut. Seni çok seviyorum. Ben evlenmiyorum. Evlenemedim ben. Gel, gel.
Hayır.
Ne düşünüyorsun?
Düşünüyorum da sen bizim en iyi arkadaşımızsın. Ama Romi'ye yaptığın doğru değildi.
Bak, bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Tanuca hakkında hoşuma gitmeyen bir yorum yaptı. Ben de onu gönderdim işte.
Biliyorum. Benimle de konuştu. Bak dostum, hiçbir yorum yapmadı. Sadece gelecek hakkında bilgi vermek istedi. Sadece seni uyarmaya geldi.
Buraya onu haklı çıkarmak için geldiysen seni de göndereyim hadi.
Hey, senin düğününe geldim adamım.
Düğün için geldin öyle değil mi? O zaman bana Romi'nin ne dediğini, ne düşündüğünü söylemeyeceksin. Benimle konuş. Ve Tanuca'ya gelince o beni bırakmayacak. Ona tamamen güveniyorum. Evet, Rishi Singh Bedi düğünümü mahvetmek istiyor ve bunun için gerekli tüm hazırlıkları yaptım ben. Bu mekana girmek için elinden geleni yapacaktır ama artık buraya giremeyecek. Tanuca'yı manipüle edemeyecek. Düğünümde herhangi bir sorun çıkaramayacak. Sonunda çok şükür artık bunu söyleyebiliyorum. Rishi Singh Bedi hayatımdan çıktı.
Ne oldu Tanuca? Gel hadi gidelim hadi.
Hayır. Hayır.
Hayır mı? Hayır, hayır, eğer insanları düşünüyorsan onlarla ben konuşurum. Abhishek'le ailesiyle de anlamalarını sağlarım lütfen.
Hayır, hayır, ben bunu bir şey yapamam.
Yanlış bir şey yapmıyoruz. Hadi gel gidelim.
Ne dediğimi anlamıyor musun? Bunu yapmayacağımı söylüyorum. Bu çok yanlış.
Hiçbir şey yanlış olmayacak Tanuca. Bak, Natasha'yı çok sevdiğini biliyorum. Ne zaman isterse onunla görüşmesine izin vereceğim. Ben...
Tüm bunları yapabilirsin. Çünkü tüm bunlar senin için oyun. Bu yüzden sen Netra'yı öylece düğününde terk ettin ve benim de bir şeyi bırakıp gitmemi istiyorsun. Bunları yapamam. Sen yapabilirsin çünkü senin için bunlar bir oyun.
Hayır. Hayır, hayır öyle değil.
Bunlar bir oyun. Niye anlamıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorsun.
Bak lütfen bana elini ver. Her şeyi düzelteceğim. Sadece...
Anlamıyorsun. Lütfen anlamaya çalış. Ne olur lütfen. Rishi ne olur anla beni.
O zaman açıkla bana.
Neyi açıklayayım?
Neyi açıklayayım? Güvenmekten bahsediyorum. Abhishek'in bana duyduğu güvenden bahsediyorum. Bana annesinin bileziklerini verdi. O çok güveniyor bana. Ve sen yani bunu yapamam. Anlamıyor musun? Bunu yapmayı düşünemem bile. Bu çok çok yanlış bu. Çok yanlış.
Seni bu bilezikler mi durduruyor? Bu mu yani? Bu bilezikler yüzünden mi?
Bilezikleri görüyor musun Rishi? Peki onların arkasında saklanan gerçeği görüyor musun? Bunu nasıl görebilirsin? Senin için her şey şaka değil mi? Bu yüzden önce nişan günü geldin, parmağıma yüzüğü taktın. Sonra kına günü geldin, elime kına yaktın. Geçen gün mağazada yanıma geldin ve evlilik kolyesini taktın değil mi? Sen canın ne istiyorsa onu yapıyorsun. Bir köşede oturup bu anları düşünebilirim tamam ama keşke seni dinleseydim diyebilirim ama öyle değil işte. Hayatımı daha fazla keşkeleri düşünerek ve pişmanlık duyarak geçirmek istemiyorum. Yıllar sonra hayatımda güzel şeyler olacak. Buradan git artık ne olur.
Ben gitmeye gelmedim Tanuca. Niye anlamıyorsun lütfen? Lütfen Tanuca. Bak seninle nişanlandım, yüzüğü parmağına taktım, eline kına yaktım, evlilik kolyesi taktım. Daha önce evlendik ve şimdi yine...
Bir evlilik böyle olmaz Rishi. Evlilik böyle olmaz. Bir düğünde törenler, gelenekler vardır. Akrabalar, aile bireyleri, törenler yapılır, ateş yakılır, evlilik kolyesi olur. Sindur olur, yeminler olur, her şeyin olması gerekir. Evlilik böyle olmaz ama senin için bunların hepsi şaka. Demek düğünün ortasında Netra'dan ayrılıp buraya geldin. Şimdi de Abhishek'ten ayrılmamı istiyorsun. Ben senin gibi değilim. Bunu yapmayacağım. Bunu yapamam. Ben bunu yapmayacağım. Asla yapmayacağım. Git buradan.
Beni terk edebiliyorsun. Beni ölüme terk edebiliyorsun. Beni ağlatabiliyorsun. Aşkımızı öldürebiliyorsun ama onu terk edemiyor musun? Kızım, aşkım, hakkım olan her şeyi o Abhishek'e veriyorsun.
Evet veriyorum çünkü o Abhishek Kurana. Abhishek bana körü körüne güveniyor. Bana o kadar güveniyor ki kimsenin güvenmediği kadar. Senin bile. Kına günü sana bir şey olduğunu sandığımda kına törenimden çıkıp koşarak yanına geldim. Başkası olsaydı nişanı anında atardı. Karakterim hakkında her türlü şeyi söyleyebilirdi ama o böyle bir şey yapmadı.
Hatta beni gösteren, benim hakkımda konuşan insanların ağızlarını kapattı. Herkese Tanuca'nın kötü olmadığını söyledi. Tanuca iyi dedi. En azından ona konuşma şansı verin. Ne söylemek isterse dinleyin. Yani bana güveniyor. Ailedeki herkes çok seviyor beni. Bana güveniyorlar. Onlara böyle ihanet edemem. Ben sen değilim. İnsanları kandıramam. Senin gibi insanları kandıramam. Çok üzgünüm. Beni affet olur mu ama yapamam.
Bu güvenin yanında aşkımız hiçbir şey, öyle mi? Sadece bir kez Tanuca. Bir kez söyle yeter. Aşkımız gerçekten öldü mü? Aşkımız artık yok mu? Söyle bana.
Seni bugün bile çok seviyorum Rishi. Seni çok seviyorum. Haklısın. Bu sonsuz aşk, sonsuz sevgi.
O zaman niye benimle gelmiyorsun? Bana gelmekten seni alıkoyan nedir? Söylesene bana.
Nasıl olmuş?
Dostum, bu benim hayatım. Bana dünyanın en güzel hediyesini verdin. Çok, çok duygulandım bak. Prensesim ne kadar güzel görünüyor.
Dostum, artık normal biri oldun ama çok duygusallaştın. <laughs> Biliyor musun, insan aşık olduğunda daha çok ağlar ve daha az gülümsermiş. Üzüldüğünde de ağlar, mutlu olduğunda da. <laughs>
Benim mutluluğumun kaynağı bu. Ne istediğimi biliyor musun? Rishi Singh Bedi'nin bu fotoğrafı görmesini ve bana bu çerçevenin neresinde olduğunu söylemesini. Burada prensesim Natasha, karım Tanuca ve ben varım. Ama o burada değil. İşte bu.
Elbette. Artık resmen söyleyebilirsin. Çünkü şimdiye kadar Rishi de evlenmiş olmalı.
Delirdin mi sen? Biliyor musun? Rishi Netra'yı düğününün ortasında bırakıp gitmiş.
Peki Rishi nerede?
Evin dışında olmalı. Evin içine girmek için elinden geleni yapıyor olmalı ama güvenlik ekibi her yerde. Onu içeri almıyor. Sadece davetliler girebiliyorlar. Ya da davetsiz gelen müzisyenler işte.
O burada. Müzisyen.
Hey Abişek, Abişek, nereye gidiyorsun?
Söyle bana Tanuca, aşkımızdan daha büyük ne var? Söyle bana.
Söylüyorum. Kızım Natasha.
Kesinlikle. Sen, ben ve kızımız, ailemiz, dünyamız. Abişek'e verdiğin tüm haklar, yani aşkım, kızım. Lütfen onu bana geri ver.
O senin kızın değil. O senin kanından ama senin kızın değil. Natasha'nın babası Abhishek Khurana. Sen değilsin. 7 yıl önceden bugüne kadar Natasha'nın babası oydu. Sen değil. Bir düşün. Birkaç yıl önce Natasha'ya babası olmadığını söyleseydim nasıl hissederdi? Abhishek bunun olmasına izin vermedi. Ve şimdi ben de bunun olmasına izin vermeyeceğim. Abhishek'e saygı duyuyorum ama sen ne düşünüyorsun? Abhishek bana evlenme mi teklif etti? Abhishek benimle evlenmek mi istedi? Hayır, dünyadaki herhangi bir kıza da edebilir.
O zaman?
Ona benimle evlenmesini ben söyledim. Çünkü Natasha'nın benimle olmasını istiyorum. Natasha'nın velayeti için benimle evlenmesini istiyorum. Ve hiç düşünmeden öylece anında evet dedi. Evet dedi. Neden mi? Mutluluğum için. Natasha'nın bizimle kalabilmesi ve mutluluğu için. Benim için çok şey yaptı ve şimdi sen herkes aşağıdayken, bütün toplum aşağıdayken gitmemi istiyorsun. Ve elini bırakmamı, arkadaşlığını bırakmamı. Abhishek'in güvenini kıramam. Asla. Kendim için, aşkım için yeterince yaşadım ama şimdi artık sadece kızım için yaşayacağım. Onun için yaşayacağım ve onun için öleceğim. Bak Rishi, Abhishek benim için çok şey yaptı. Sen sadece bu kadarını yap. Zayıflığımın ne olduğunu biliyorsun ve lütfen bu zayıflıktan faydalanma. Git buradan ne olur.
Tamam, tamam, tamam.
Lütfen git.
Sakin ol, ben, tamam.
Hayır, seninle konuşmak istemiyorum. Buradan git. Natasha için yaşıyorum dedim. Başka bir şeyin önemi yok.
Bir şeyler yapacağım, sakin ol.
Hayır, yapma lütfen git. Sadece git buradan lütfen. Bana yemin etme, bir şey söyleme. Sadece git lütfen. Yoksa ben giderim.
Tanuca, Tanuca, Tanuca dur. Tanuca, Tanuca dur. Bana yemin etmelisin.
Artık yeminler ettirmeyi bırak. Artık geçmişim oldun ve geçmiş geçmişte kaldı. Gelme. Mutluluk bulamayacaksın.
Sen korkuyorsun. İnsanlardan, akrabalardan değil kendinden. Kalbinin aynı hatayı tekrarlamasından. Tekrar aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorsun. Evet.
Çok teşekkür ederim. Beni bu kadar iyi tanıdığın için. Artık beni tanıdığına göre durmayacağımı da biliyorsun.
Bunu bir kez daha gözlerime bakarak söyle.
Lütfen Rishi. Bugüne kadar bana çok acı verdin. Hiç kimsenin vermediği kadar acı.
Aşkın olduğu yerde acı da vardır.
Böyle bir aşk istemiyorum. Lütfen yaklaşma. Lütfen böyle bir aşk istemiyorum. Git buradan.
Bir kez elini uzat, her şey yoluna girecek.
Rishi lütfen elimi uzatacağım ama sana değil. Abişe'ye, onunla evleneceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.